Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Mert kayıptı. Hafta sonu bir haber geldi Mert bulundu diye ama bir dipnot vardı. Çok kötü. Gerçekten içler karartan bir dipnot vardı. E, Mert polisteki ifadesine dayak yemiş bir halde götürülüyor da bir de bir ilave ediyor. Evet, beni abim dövdü ama sadece dövmedi. Beni istismar etti diyor. Ee, ve benim görüntülerim, çıplak görüntülerim abimin cep telefonunda diyor. Böyle bir ihbarda bulunuyor. Öncelikle bu ihbarın yalan olma ihtimalini de düşünerek e, aynı zamanda bu küçük yaştaki çocuğun bu sözcükleri nereden duyabileceğini, nasıl işitebileceğini, bunun farkındalığına nasıl ve ne zaman varılabileceğini de düşünün isterim. Ben her şeyin yalan olduğuna inanmak istiyorum diyen e, Rahmi Bey kadar iyi niyetli olamayacağım. Bunları bilmek de bence ara bir adım atmak demektir. Bunları nasıl öğrendi, nasıl keşfetti, bunları nasıl duydu, abiye bu iftirayı atabilir mi? Açıkçası ben Rahmi Bey gibi düşünmüyorum. Ben bunu dillendirebilecek yaştaki bir çocuk olmadığını, bundan utanabileceğini, bunu söylüyorsa burasına kadar gelmiş olabileceğini düşünüyorum. Bugün Müge Anlı'da gerçekten ne seyrettik dediğimiz bir şey seyrettik. E, abi oradaydı, abla oradaydı. E, tabii tüy yazıklar olsuna gelene kadar o çocuğun da hayatı ne oldu? O abi de ne yaşıyor? Bu insanlar ne yaşıyorlar? Bu çocuk kayıp olarak aranıyordu. Altından yine koskoca bir dram çıktı. Mert Çetin'den bahsediyorum. on beş yaşında. Epilepsi hastası. Babaannesiyle yaşayan Mert'in yedi Mart'ta kaybolduğu ifade edildi. Mert'in ablası Müge Anlı'ya katılarak şüpheli kaybın detaylarından bahsediyor. Abla İlknur Çetin aile büyüklerinin ve komşuların şüpheli davranışlarını aktarıyor. Mert Çetin cumartesi günü saat onda Konya'da bulundu. Konya'nın Merkez Karatay ilçesinde on beş yaşındaki epilepsi hastası Mert Çetin bir hafta önce birlikte yaşadığı babaannesi ve dedesinin evinde kayboldu. Annesinin başka bir evliliği olduğunu dile getiren abla İlknur Çetin, kardeşinin kaybında şüpheli olayların yaşandığını anlattı. Yaşanılanları şu sözlerle aktardı. Terlikleriyle çıkıp gitmiş, ayakkabı bile, ayakkabı bile giymemiş. Dedem sabaha karşı evde olmadığını fark etmiş ama tekrar gidip yatmış. Bana çok geç haber verildi zaten. Evde diğer erkek kardeşim Onur da vardı. Kavga çıkmış, vurmuş Çetin'e. Babaannem ve dedem çok düşkünlerdi ama gece olmadığını fark edince nasıl yatıp uyudular anlamıyorum. Olay tarafları olan dede ve diğer torun Onur Çetin ise birbirlerinden şüpheleniyor. Onur Çetin dedesinden şüphelenirken dedesi de Onur Çetin'den şüpheleniyor diye böyle bir ifadesi vardı ablanın. Kardeşiyle aralarında tartışma çıkan kardeşi Onur Çetin ise ben sadece bir kez yanağına vurdum. Sonra yattık uyuduk. Sabah sekizde uyandığımda Mert yoktu demişti Müge Anlı'da. Bugün kendisi çıktı. İfadelerinde kavga etmediklerini, dediği gibi bir dayak uygulamadığını söyledi. Fakat E, her tarafı yüzü gözü morluklar içerisindeymiş Mert Çetin bulunduğunda ve e, iddialara göre suratını bile tekmeliyormuş balkonda. Ve bir iddia daha vardı. Bir hanımefendi, e, okulun güvenlik görevlisi, Onur'un okuduğu okulun güvenlik görevlisi hanımefendi dedi ki silahla okula geldi. Ben de birçok kez gördüm. E, dövüyordu kardeşini, hem de böyle acımasızca dövüyordu deyince Onur her şeyi inkar etti. Mert Çetin'in ifadesinde, polise verdiği ifadesinde abisinin kendisine istismar ettiğini ve bu istismar görüntülerini ve onun çıplak fotoğraflarını telefonuna kaydettiğini ve onu bu fotoğraflarla tehdit ve şantaj ederek susturduğunu iddia etti. Polisler Onur'un telefonunu incelediklerinde bu görüntülere ulaşamadılar. Fakat e, abi Onur'un daha önceki telefonunda olduğunu, Mert Çetin bu konuda ısrarlı davranıyor. Abisiyle ilgili bu istismar suçlamasını yapıyor ise bence bu çocuğun gerçekten dikkate alınması gerekli. Eğer dediğim gibi olabilir, istisnai durumlar da olabilir. E, iftira da atıyor olabilir, dikkat çekmeye de çalışıyor olabilir. O ailenin elinden kurtulma çabasında da bunları söylüyor olabilir. Ama bunları söylemesi için de yaşın erken olduğunu düşünüyorum. Bu sözcükleri kurabiliyorsa ve bunların hepsini göze alabiliyorsa, e, yani ben benim kanaatim kesinlikle bunların yaşandığına dair, ama aksi e, bir şey yaşanıyorsa, gerçekleşiyorsa Onur şu anda denetimli serbestlikle dışarıda. Ve Mert'le iletişimleri tekrar nasıl kurulacak? Bu dengeyi kim kuracak? Tekrar aynı evde mi buluşacaklar? Gerçekten kaygı verici bir durum. Ben e, Onur suçludur, Onur yapmıştır demiyorum ama bir kardeşin de abisi hakkında böyle ithamlarda bulunması bile o abiden e, baskı, şiddet ya da herhangi bir şey gördüğünün delaleti değil midir? Siz neler düşünüyorsunuz? Bunlar öz abi kardeşler. Anne bir evlilik yapıp hepsini bırakıp gitmiş. Zaten hani bir söz var ya, çok e, sevmem ama balık baştan kokar. E, yani eteğindeki civcivlerini döküp e, herkesin tabii ki ne yaşadığını kendi bilir, kendi karakteridir falan filan ama e, doğru olan galiba ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşasın anne himayesinde olmaktır. Ama işte anne himayesi altına almak istemiyorsa tabii ki kimse kimseyi tutup zorla e, kuluçkaya yatıramayacağı gibi al çocuklarına bak da diyemeyecek. Koca çocuk olmuş hepsi. En küçüğü işte on beş yaşında. İlknur öyle, Onur öyle. Yaşları büyük. Sahip çıkılması, belki de kollanması gereken en garip yaştalar. Ben bir çocuğun hem ergenlik yaşının hem de bu e, bebeklik yaşının aynı olduğunu düşünenlerdenim. Birinin başına evin içerisinde küçük kazalar ya da büyük kazalar gelebilirken diğeri de dışarıda böyle zedelenebilir, yaralanabilir. Onur'a üzüldüm dedi Müge Anlı. Çok özür dilerim. Ben hiç üzülemedim. Üzülemeyeceğim de. Çünkü Onur kendini İlknur gibi yetiştirmeye çalışmamış. Bak aynı evden çıkıyorlar bunlar kardeşler. Hani beş parmağın beşi bir olmaz derler ama E, bu kadar da ayrı olmamalı bence. Yani bir İlknur'a bakın, bir Onur'a bakın. Mert'i göremedik ama ben, Mert benim için bir kurban. Bence o birçok şeye şahit olmuş. Anneanne, babaanne, dede bakmıyor mu Berrak? İnsanlar e, sağken de bakıyor. Hayatlarını kaybettiklerinde de anneanne, babaanne bakıyor çocuklara bir şekilde diyorsanız. Annesi sağken anneannenin, babaannenin bakmasını hiçbir zaman e, normal ya da olabilir karşılamadığım gibi aynı zamanda ne oldukça yaş almış insanların hayatlarının bundan sonraki zamanlarında kendi sağlık problemleriyle, kendi yorgunluklarıyla yüzleşmeleri gerekirken niçin torun baktıklarını ya da bakmak zorunda bırakıldıklarını da anlamam. Ben Mert'in, Onur'un, bilmiyorum İlknur'un şu anki hayatını ama devlet himayesi altında daha mı sağlıklı olacağını düşünenlerdenim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir çatı altında birlikte olmak, aile olmak demek değildir ki bence en büyük örneği bu hikayedir. Her gece aynı çatının altında uyumak o insanların birbirine bağlı, huzurlu aile oldukları anlamına gelmez. O çatıyı devlet daha sağlıklı bir şekilde temin edebilir bu çocuklar için. Belki hayatlarının diğer taraflarında, belki hayatlarının geri kalanında bu çocuklar eğitilerek, ıslah edilerek hayata kazandırılabilir. Onur'la ilgili umutlarım sıfır diyebilirim. Onur'la ilgili bir umudum yok. Çok üzgünüm. Çok ciddi bir çaba gerektiren bir yerde Onur. Bu çabayı devletin Onur'un yakasını hiç bırakmamacasına tutup bu çabayı göstermesi gerekir. Mert daha yolun başında. Çok körpe. Bir şeyler değişebilir hayatında. İhtiyaçları olan tek şeyin sevgi olduğunu, özür dilerim, sadece anne sevgisi olduğunu düşünüyorum. Kaç yaşında olursalar olsunlar bunun eksikliğini hep hissedecekler ve hayatlarında bir şeyleri hep yamalı olacak bu çocukların. Nur'un kendini yetiştirmesi gerçek bir mucize. Olmuyor mu? Oluyor. Devlet yurtlarından çıkan birçok çocukta da oluyor. Aynı şey oluyor. Kimileri gerçekten doktor, hemşire, işte herhangi bir şey olurken, mücadele ederken, bir yerlere gelmeye çalışırken, hayatını yoluna, rayına sokmaya çalışırken aynı yurttan, belki aynı ranzadan, aynı odadan arkadaşlık eden bir diğeri hayatını daha bağımsız, daha sıra dışı, böyle kopuk uçurtma gibi yaşamaya çalışıyor. İşte hiç kimse bir diğerine benzemiyor, benzemez de. Onun için burada Mert'e ne uygulanır bilemem de.
Onur için yapılabileceklerin en had safhada olması gerekir. Onur potansiyel bir tehlike. Kardeşi için de, çevredekiler için de. Düşünebiliyor musunuz? Rahmetli babasının kuru sıkı silahını, çalışmayan silahını tehdit amaçlı babaannesine, dedesine kullanmış. Okula götürmüş, arkadaşlarına kullanacakmış. O güvenlik görevlisi hanımefendi elinden almış ve sınavı yanmasın diye hiç kimseye söylememiş. O silahı tutmuş ve onun sınavının bekle- bitmesini beklemiş. Yani evet, insanlar bir şeylerin farkındalar. Gördüklerinde bir düşmanlık ya da e, kötü bir şey hissetmiyorlar. Sadece onların bir şeylerden eksik olduğu için belki sevgiden, belki anneden, belki babadan, belki aileden eksik olduğunu gördükleri için böyle davrandıklarının farkındalar. Ama bu çocuklar bunun farkında değiller ve kardeşine böyle davranan, canı kanı kardeşine böyle davranan, çok özür dilerim ama dışarıda sana bana neler yapmaz. Yani bu çocuğun ıslah edilmesi lazım. Bu çocuğun bir şekilde benliğini bulması lazım. Bu çocuk kaybolmuş. Kayıp olan Mert değil ki. Kayıp olan Onur. Onur kaybolmuş. Ne yapacağını bilmiyor. Duygularını nasıl göstereceğini bilmiyor. Silaha sarılıyor. Kardeşini dövüyor. İtham mı? Evet, bir itham. Bir ihtimal mi? İhtimal. Cinsel saldırıda bulunabiliyor. Ee, bence bir kayıp daha var. Onur Çetin de kayıp. Onu bulması gereken gerçekten devlet. Aslında annesi bence. Bence o çocuğu benliğine kavuşturması gereken kişi annesi. Ama olur mu? Hiç zannetmiyorum. Ee, yine devletimize düşüyor iş. Onur'u da, Mert'i de, bir yolda yürümek isteyen İlknur'u da himayesi altına alması gereken devletimiz. Ee, bir annenin yapabildiklerine bakın. Anneler neler yapıyorlar, neler başarıyorlar. Bir odayı yuva yapıyorlar. Doğan bir canlıyı hayırlı bir insan yapıyorlar. Bir canlı olarak doğuyoruz. İşte eğitilerek, yontularak insan oluyoruz. İnsan yavrusuyuz. Ama insanlık vasfını anan baban öğretiyor aslında sana daha beşikte. O merhameti, iyiliği kalbine annen baban aşılamaya çalışıyor. Dualar ediyor senin için, hayırlı bir evlat olman için. Terk edilmek bence kaybolmaktır. Onur kayıp. Onur Çetin aranıyor. Mert de öyle. İlknur'un da var bence bazı eksiklikleri ruhunda. Bunların yaralarını sarabilecek e, şu an için tek kişi devlet.
Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Pek de iç açıcı olaylar değildi ama ben en çok Abdurrahman Çığ'ın eniştesi İsa Akman'ın tutuklanmasına sevindim. İnşallah bu kapıdan tut, yakalanıp tutuklanıp arka kapıdan salıverilmez. E, bu hafta nasıl başladı sizin için bilmiyorum ama ben oldukça enerjiyim. E, hayatla ilgili hep böyle bir olumsuzluklar, mücadeleler göreceğiz. Ama bunlardan ders çıkaracağız. E, ben her zaman boyumun ölçüsünü izlediğim birçok hikayeden alırım. E, bu hikayeden de almam gerekeni aldığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.